Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kardeşim yanımda ve özel bir konuyu paylaşacağım. Sana da dün söyledim ya.
Evet.
Bir tane dedim video çekeceğim. Normalde başka bir video paylaşacaktım. Bu konuyu hem kardeşime anlatacağım hem size anlatacağım. Çünkü dün bana sürekli soru soruyordu kardeşim. Tayvan nasıl şu anda güvenli mi? Çin saldıracak mı? Bir anlatır mısın? <laughs> Senin düşüncelerin nedir bu konu hakkında Sara? Herkes soruyor çünkü.
Ya şimdi herkes soruyor. İ- İşin ilginci ben Türkiye'deyken de herkes bana soruyor.
Evet.
İşte senin abin Tayvan'da kalıyor ama Tayvan çok güvenlikli bir yer değil. İşte Çin ona saldıracak, yakında savaş çıkacak. Hani bir an önce oradan işte bu tarafa gelsinler filan gibi şeyler duyuyorum.
Kaç?
O yüzden de hani her seferinde sana sorduğumda sen de hani yok hayır öyle bir sorun yok.
Çok çok.
Sen bu biraz e, basının da abartması falan diyorsun. E senden dinleyelim, sen bize söyle. Yani nedir bu durum? Sürekli bir hani e, Çin Tayvan'a saldıracak durumu neden kaynaklanıyor?
Evet.
Bu siyasi e, çekişmenin nedeni ne? Onları merak ediyorum.
Valla şu anda herkesin içinde olanları döktün. Çünkü hep aynı muhabbet. Abi kaç? Hani benden küçük olanlar diyor ya ben abi kaç? Sıkıntı var. Benden büyük olanlar Rıfat. Savaş çıkıyor. Ne yapacaksınız? Çok şey, topla çoluğu çocuğu hemen gidin.
Hı hı.
Şimdi dostlar şunu söyleyeyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani Çin Tayvan'a saldıracak durumu şu anda yok. Ama ne var? Tayvan'ın çevresinde Çin askeri e, tatbikatları var. Çin Tayvan'ı askeri anlamda, siyasi anlamda sıkıştırmaya çalışıyor. Bunlar doğru. Fakat sizin e, gazetelerde veya televizyonlarda Çin saldırıyor, Çin e, kuşatıyor, Çin şöyle yaptı gibi böyle biraz abartılmış şekilde kullanılan cümleler var ya, o cümleler. Onlar gerçeği yansıtmıyor. İlk önce onu söyleyeyim. Heh, bir de şimdi kardeşimin sorduğu soruya e, geleceğim. Bu olay neden kaynaklanıyor? Biraz onu anlatalım. Şimdi herkes gözünde canlandırsın. Ben de zaten size e, görseller falan da kullanacağım bu videoda. Bir daha da böyle video çekmeyeceğim Sara. Hani heh, sor, sor, sor.
Bir de şey sorayım sana hazır başlamadan.
Tamam.
Yani şimdi Tayvanlılar Çinli mi? Yani Çin'le Tayvan'ın farkı ne?
Evet.
İşte bunu, bunu söyle. Şimdi ben hani Çin mi? E, Çin'e gidiyorum. Hayır, ben Tayvan adasına gidiyorum. E, Tayvan Çin'e bağlı mı?
Çok karışık ya.
Hayır. E, işte pasaportu ne? Onu bir böyle bir anlat. Vallahi kafam karıştı benim de.
Ya kardeşim bunu o kadar çok soruyor ki anlatıyorum anlatıyorum. Abi ya o zaman diyor Çinli olması gerekmiyor mu diyor.
Çünkü mantık dışı bir şeyler de var sanki.
<laughs> Anlatıyorum şimdi bakın anlayacaksınız durumu. Arkadaşlar Tayvan'ın resmi ismi Republic of China.
Çin Cumhuriyeti.
Çin Cumhuriyeti. Heh, bak bu konuyu söyledik.
Netleştik, tamam.
Netleştik. Tayvan'da yaşayan insanların yüzde doksanından fazlası Çin asıllı.
Hı hı.
Tamam mı? Yani Han Çinlileri oluyor.
Hı hı.
Onu da anlatacağım birazdan. Tarihe de gireceğiz. Bu video biraz uzun olacak ama videoyu izledikten sonra diyeceksiniz ki tamam sorun buymuş ve benden daha net de açıklayacak kişi yoktur.
Hı hı.
O kadar da eminim. Neyse.
Şimdi dünyada Tayvan isimli, evet motosiklet geçiyor, selamlıyoruz onu, teşekkür ediyorum. <laughs> Dünyada Tayvan isimli resmi anlamda bir ülke yok.
Hı hı.
Tamam mı? Ama pasaportun üzerine baktığın zaman, sen de gördün bizim Tayvan pasaportunun üzerinde Republic of China yazıyor. E şimdi karşı tarafta, yani kıta Çin için söylüyorum, o da Çin.
Hı hı.
Şimdi burada da Çin. Neden oluyor böyle iki tane Çin?
Hı hı.
Çünkü orası da People's Republic of China.
Hı hı.
Çin Halk Cumhuriyeti.
Anladım.
Heh, şimdi bak, biraz tarihe gidelim daha iyi anlayacaksın. Normalde bundan üç yüz dört yüz sene önce Tayvan adası sadece yerlilerin yaşadığı bir yer.
Hı hı.
Tamam mı? Yerliler yaşıyor.
Ada halkı var.
Ada halkı ama onlar da şeyler, hani bu e, derler ya, Polinezyalılar derler, Avustrazyalılar derler. Tenleri esmer, farklı bir ırk.
Hı hı.
Dilleri falan farklı ve onlar başka kabilelerden oluşuyor. Yani bir kabile yok.
Çinli değiller mi onlar?
Çinli değiller, alakası yok.
Değiller.
Yani Çince ve Çin kültürüyle hiçbir alakaları yok.
Hiç alakası yok.
Bu adamlar burada üç bin dört bin, aynen üç bin dört bin yıldır burada yaşıyorlarmış.
Zamanında gelip yerleşmiş.
Hatta şöyle bir e, yani tez var. Diyorlar ki mesela Avustralya'ya giden yerliler veya işte e, Filipinlere giden yerliler, bu Avustralya halkı Tayvan'dan çıkmış diyorlar. Neden Tayvan'da çıkmış diyorlar? Çünkü Tayvan'ın en güneyine gittiğin zaman oradan salla, hani at büyük bir tane küçük bir tekne yapsan, şöyle aşağı doğru kendini sallasan, atıyorum iki üç saat sonra Filipinlere varırsın. Hani en azından bir adaya varırsın.
Hı hı.
Oradan oraya atlaya atlaya tabii yüzlerce binlerce yıl geçer, bir şekilde adalara yayılmışlar. Tayvan halkı gerçek anlamda bunlar. Bunlara Tayvan'da Yuanzhumin deniyor. Bu kısımda da sorun yok değil mi? Anlaşıldı.
Ya sıkıntı yok.
Şimdi Çin hep hanedanlardan oluştuğu için hanedanlık tarihi vardır Çin'de. Çinliler pek fazla Tayvan adasına ilgi göstermiyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki yani burası bizim için bir yani önemli bir yer değil. Ama Çin'in kıyısında, yani Tayvan'ın tam karşısında Fujian diye bir eyalet var. Bu Fujian eyaletindeki insanlar zamanla balıkçılık yapıyorlar ya.
Hı hı hı.
Diyorlar ki karşı tarafta bir ada var. Biz diyorlar bu adaya arada gidelim. Hani orada ne bileyim kıyılarında falan duralım. Tayfun geliyor, yağmur sezonu geliyor, bir şekilde Tayvan'ın kıyılarına yerleşmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Çok fazla içeri girmiyorlar. Çünkü içeri girdiğin zaman Sara yerliler var. Ve yerlilerin de Çusav derler Çince'de, kafa kesmek demek.
Yerler var. Hı.
Ciddi anlamda eğer dağların içine girersen o dönemde kafanı kesiyorlar. Yani bu Çinli olmana gerek yok. Biz beyaz adam, ha, white man derler ya yani Batılılara.
Herhangi bir yabancı geldiğinde.
Biz de gelsek bizim de kafamızı keserler. Öyle bir durum var.
Anladım. Onlar da topraklarını koruyorlar kendi bazında.
Aynen. Ama kendi kabileleri arasında kafa kesiyorlar.
Oo.
Anladın mı? Yani kafalar bir şekilde kesiliyor.
<chuckles>
Bu, bu onların işte, e, hikayeleri. Neyse. Çinliler daha sonraki dönemde bin altı yüzlü yıllarda artık oradaki Fujian eyaletindeki Çinliler şöyle diyorlar. Ya bize burada ekmek çıkmayacak bazı kişiler. Diyorlar ki biz buralardan başka yerlere gidelim. E diyorlar karşıda da bir tane ada var.
Hı hı.
Oraya çıkalım. Daha tabii Tayvan adası falan filan diye isim denmiyor. Tayvan adası falan sonra konulacak isim.
Hı hı.
Zaten Tayvan adasının ilk ismi Formosa derler buraya. Formosa da Portekizler Tayvan adasını görünce şöyle demişler. İlha Formosa demişler. Ama nasıl anlatıyorum ama <laughs> sen de diyorsun ki abim benim Portekizli mi? Öyle anlatıyorum, olayın içine girdim çünkü. İlha Formosa güzel ada demek.
Hı hı.
Yani buranın ismi çok böyle yaşlılar falan e, hep mesela şey derler, Formosa adası. Daha böyle büyüklerimiz.
Anladım.
Formosa, Formosa adası derler. Bu Tayvan'da Tayvan'da yaşayan bir tane e, yerli e, kabilesi var. Payvan. Payvan kabilesi. Hı hı. Oradan gelen bir isim.
Tayvan, Tayvan.
Aynen Payvan, Tayvan. Sonra yavaş yavaş Çinliler buraya geliyorlar ya. bin altı yüzlü yılların sonlarına doğru bunlar yavaş yavaş buraya geliyorlar. Hı. Daha fazla gelmeye başlıyorlar ama çok fazla içerilere yine girmiyorlar. Kıyı şeridindeler. Ama nüfus çoğaldıkça dağlara da gitmeye başlıyorlar.
Doğru.
Çünkü neden? Artık diyorlar ki biraz bu adayı bir keşfedelim.
Evet.
E, yanında gelenler sonuçta az da olsa bir asker gene geliyor, bir motosiklet. Teşekkür ediyorum Tayvan'daki motosikletlere. Bu arada kısa bilgi vereceğim. Dünyada en çok motosikletin olduğu yer Tayvan Sahra, biliyorsun. <laughs> on üç milyon motosiklet var. <laughs> Neyse, olaya geçiyorum. Şimdi bunlar adaya geldikleri zaman tabii nüfus arttıkça dağlara falan çıkıyor. Bu sefer yerlerle papaz olmaya başlıyorlar. Ama tabii yerlerin nüfusu o kadar fazla yok. Bir de nüfus olsa dahi adamlar Çin'den geliyorlar. Bir şekilde askeri güçleri var. E, kabile halkının Çin'e karşı, hani Çinlilere karşı fazla etki edecek bir silahı yok. Bir şekilde daha fazla içerilere e, sığınıyorlar dağların içerisinde. Neyse bin altı yüzlü yıllarda Tayvan'a gelen Çinliler yok mu? Yanında e, şeyi getiriyor. Tapınağını getiriyor. Dil getiriyor. Yemek kültürünü getiriyor ve bir şekilde Tayvan'da yavaş yavaş Çin kültürü oluşuyor.
Hı hı.
Bu kısımda da sorun yok değil mi?
Yo, anladım.
Hiçbir kısımda da sorun yok ve bu bin sekiz yüz doksan beş yılına kadar gidiyor. O zaman Çin hanedanları buraya bir tane vali atıyor. Tamam diyorlar, bizim burada Çin nüfusu çoğaldı, bir vali atayalım. Bu şekilde vali atıyorlar. Tabii bu arada da Batılılar falan buraya uğruyor. Hı hı. Portekizler geliyor. Ne yapacak? Sömürecek. Hollandalı geliyor, sömürecek. İspanyol geliyor, sömürecek. Bunlar zaten sömürge. Yani sever böyle.
Yani tabii denizci topluluk geliyor şey vesaire.
Aynen denizci topluluk. Aynen sömürüyor. O dünyanın hiçbir yani kaçamayacağım bir e, yani son. Olayın şimdi kırılma anlarından bir tanesi. bin sekiz yüz doksan beş senesi. Tamam, Çin, oradaki Çin hanedanlığı Japonya ile savaş yapıyor. Japonya ile savaş yaptıktan sonra Japonya tabii ki Çin'i yerle bir ediyor. Çok böyle eziyor. Diyor ki tamam, savaş bitti. Bana diyor ne vereceksin? Yani bir şey ver bana diyor. Çünkü kaybettin. Savaş ganimeti istiyor. Çin tarafı da hanedanlık diyor ki iyi o zaman diyor, sana diyor Tayvan'ı vereyim. Shimonoseki Anlaşması'yla Tayvan'ı Japonya'ya veriyorlar arkadaşlar. bin sekiz yüz doksan beşte veriyorlar Japonya'ya. Ondan sonra işte Tayvan'da bir Japonlaşma başlıyor.
Hı hı.
Neden başlıyor? Çünkü Japonlar burayı ele geçirdikten sonra başlıyorlar. Dil Japonca olacak. Binaları hep böyle Japon tarzı yapıyorlar. Mesela Tayvan sarayı, başkanlık sarayı, Japon yapımı. Bizim okul, Japonların yapımı. Yani bir sürü bir sürü bir sürü Tayvan'a yatırım yapıyorlar. Tayvan'ın e, madenlerini işletiyorlar, petrol buluyorlar, altın buluyorlar. Bulduklarını götürüyorlar Japonya'ya. Ama burada Tayvanları acayip eğitiyorlar. Okullar falan filan böyle seksen yaşında olanlar, şu anda yaşayan büyükler hep böyle Japoncayı bilirler. Bilirler. Japonca konuşurlar. Çünkü o dönem hep Japon sömürgesi oldu.
Kültürlerini de getirmişler.
Aynen, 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 aynen.
O disiplini de getirmişler.
O yüzden Tayvan'da şu anda Japon kültürü falan var. Yani Japonlar da severler. Çünkü Japonlar buraya geldikleri zaman çok böyle hani baskı kurmuyorlar.
Kötü davranmamışlar. Daha çok eğitim yapmışlar vesaire.
Yok yok. Eğitim ve bir şekilde burayı sömürgeleştirecekler ya. Daha çok kültürel anlamda. Ama mutlaka savaşlar falan olmuştur, tepkiler olmuştur. Tayvan'da yaşayan Çinli halk için söylüyorum dostlar. Neyse tabii bin sekiz yüz doksan beşte burası Japonya'ya geçince bir elli sene Japon hakimiyetinde kalıyor. Zaten Japonlaşıyor burası. İşte şimdi savaşların olduğu kısımlara geleceğiz. Neden papaz oluyorlar? bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı biliyorsun. Japonya atom bombasını falan yedi medi derken Tayvan'dan çıkıyor.
Hı hı.
Ama o arada da esas olan şu. Çin'de Çin Hanedanlığı devriliyor. Aynı bizim Osmanlı İmparatorluğu gibi. Tarihin e, tozlu e, sayfalarına katılıyor. Çin'de Çin Cumhuriyeti kuruluyor. Bakın bunu hiç unutmayın. Çin Cumhuriyeti yani Republic of China. Bak şimdi bak. Republic of China kuruluyor. Milliyetçiler. Çin'de bir tane parti var. Çin Milliyetçi Partisi. Sun Yat-sen'in önderliğinde Doktor Sun Yat-sen diyorlar. O da zaten daha önce Japonya'da eğitim almış bir doktor. Çin Hanedanlığı'nı devirip yerine Çin Cumhuriyeti'ni kuruyor. Kuruldu mu Çin Cumhuriyeti? Çin kocaman bir tane yeni bir ülke kuruldu. Hükümet kuruldu öyle diyelim. Ondan sonra hayatlarına Çin Cumhuriyeti olarak devam ederlerken Çin'de hafif hafif komünizm başlıyor.
Hı hı.
Yine böyle bin dokuz yüz onlu yıllarda zaten Çin'de Komünist Parti'nin kurulması da bu, bu, bu tarihe geliyor. Çünkü neden? Halk fakir, işçi sınıfı perişan, tarım perişan, herkes perişan durumda, yeni ideolojilere sarılmak istiyorlar. Mao'nun adamları komünizmi Çin'de yavaş yavaş yaymaya başlarlarken Çin Cumhuriyeti'nin elemanları yani o milliyetçiler pek fazla sallamıyorlar. Ya diyorlar bunlardan çok bir şey olmaz, bir cacık olmaz diyorlar. Ama Sara haritaya baktığın zaman öyle bir şey fark edeceksin ki yıllar geçtikçe mavi Çin şey ya, Çin Cumhuriyeti ya, kırmızı komünistler ya, Sara o kırmızılar büyümeye başlıyor. Ve yavaş yavaş Çin Cumhuriyeti'ndeki elemanlarla yani o mavilerle, milliyetçilerle papaz olmaya başlıyorlar.
Milliyetçilerle komünizm siyasi olarak artık savaşmaya başlıyor.
Aynen. Sava- Aynen. Biri diyor ki ben yöneteceğim, öteki diyor sen yöneteceksin. O arada Sun Yat-sen de görevi başka bir tane adam var. E, Yuan Shikai diyorlar buna. Yuan Shikai'ye veriyor. Diyor ki sen diyor tamam diyor Cumhurbaşkanlığına devam et sen.
Askerdi değil mi o da?
O da asker. O diyor ki tamam diyor ben Cumhurbaşkanı olacağım. Abi adamı Cumhurbaşkanı yapıyorlar. Herif kısa bir süre sonra imparatorluğunu ilan ediyor. Ben diyor kralım diyor. Anladınız mı? Çin yine bir giriyor mu şeye? Kaosun içerisine.
Hı hı.
İç savaş, e, öldürmeler, baskı. Bir tarafta milliyetçiler, bir tarafta komünistler. Tabii komünistler ilk başlarda küçücük küçücükken bir anda güçleniyorlar. Bu sefer ne oluyor? Çin milliyetçileri diyor ki ne yapacağız ya diyorlar bunlarla. Yani ya sen ya ben. Bunlar dövüşmeye başlıyorlar. Onlar dövüşürlerken yine İkinci Dünya Savaşı'na geldiğimiz dönemde Japonlar bir daha geliyorlar Çin'e. Bu sefer Çin'i istila ediyorlar.
Hı.
Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Ben seni dövüşüyorum ya mesela ben milliyetçiyim, sen komünistsin. Ben seni dövüşürken diyorum ki dur kardeş. Biz diyor zaten aynı halkız. Şu Japonları bir halledelim. Sonra diyorlar davamıza bakarız. İkimiz de Japonları dövüyoruz.
Hı hı.
Ama Japonlarla savaşırken de benle sen hala birbirimizi anladın mı?
Evet.
Birbirimiz tarafından da gene gene kavga ediyoruz.
Milliyetçiyiz, komünizm. Milliyetçiyiz, komünizm.
Yani kendi askerlerimizden birkaç kişi götürüyoruz. Yani binlerce kişi götürüyoruz ama asıl hedefimiz Japonlar.
Anladım.
Japonlar kaybettikten sonra bin dokuz yüz kırk beş senesinde bu atom bombasını falan atıyorlar ya Japonya'ya. Japonya Çin'den ayrıldıktan sonraki ayrılırken zaten bir sürü katliamlar yapıyor. Nanjing katliamı var, vallahi Allah var.
Kaldı mı Çin'in içerisinde komünistlerle milliyetçiler?
Milliyetçiler.
Şimdi diyorlar ki ya sen ya ben. Bunlar birbirleriyle dövüşe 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 arkadaşlar artık sayılar yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ama azalanlar kimler? Milliyetçiler. Milliyetçiler o kırmızılar büyüyor ya Çin içerisinde büyüyor. Bir böyle canavar gibi onları yutmaya başladıkça Çinliler Tayvan tarafına doğru, yani denizin olduğu bölgelere doğru Çin, milliyetçi Çin, yani milliyetçi Çin, bu Çin Cumhuriyeti'ni kuran kişiler Tayvan'ın olduğu kıyılara doğru sığınıyorlar.
Milliyetçi Çinliler.
bin dokuz yüz kırk beş gibi diyorlar ki arkadaşlar biz savaşı kaybediyoruz.
Hı hı.
Ne yapalım diyorlar. İşte Sahra o zaman yavaş yavaş buraya geçmeye çalışıyorlar. Tayvan'a geliyorlar.
Hı hı.
Ama Tayvan'a geldikleri zaman ne var Tayvan'da? üç yüz yıldır burada yaşayan Tayvan yok mu?
Evet.
Tayvan diyor ki kardeş ne alaka diyor. Neden buraya geldin diyor. Biz zaten iyiydik burada diyor. Hani her şey yolundaydı diyor. Gelenler de asker mi? Tank, top, tüfek her şey var. Gelen de diyor ki bundan sonra diyor burası diyor Çin Cumhuriyeti diyor.
Hı hı.
Biz diyor buradan sonra yöneteceğiz burayı diyor. Adamların yere çat diye çöküyorlar mı?
Hı hı.
O çöktükleri zamanlarda da Tayvan'da protesto ettikleri zaman yeni gelenler asker ya sonuçta Çin Cumhuriyeti'ni çat buraya taşıyorlar. Başkent her şey buraya taşınıyor. Ve gelenler hazineleri de getiriyorlar. Sen gittin Palas Müzesi'ne.
Evet, çok güzeldi.
Gördün değil mi?
Hı hı.
Onlar Çin hazineleri, Çin antikaları. Bir daha selam veriyoruz, motosiklete teşekkür ediyoruz. O Çin antikalarını da yanında getiriyorlar. Altınlar da geliyor Sahra yanlarında. Anladın değil mi? Buraya Çin Cumhuriyeti çat diye giriyor. Ve eğer burada protesto yaparsan bu Çin Cumhuriyeti'nin elemanları sana diyor ki ne protestosu diyor? Çat hapise. Çok şey yaparsan bir anda ortadan kaybolursun. Arkadaşlar o dönemde buraya geldikleri zaman zaten sıkı yönetim ilan ediliyor.
Hı hı.
Ve bir olay var. Ee, iki Şubat o zaman e, tam tarih hatırlamıyorum. İki, pardon yirmi sekiz Şubat günü Tayvan'da yeni bin dokuz yüz otuzlu yıllar olması lazım veya kırklı yıllar. Bunlar Tayvan'a geldikleri zaman bir sigara satıcısıyla aralarında bir sorun yaşanıyor. Askerler, Hı hı. Çin Cumhuriyeti'nin askerleri. Sigara satıcısı protesto falan filan derken bir anda halk protesto ediyor askerleri. Halk, halka ateş açıyorlar. Ateş açınca Tayvan'dakiler tabii kızıyorlar ve diyorlar ki Çin Cumhuriyeti'nin elemanları iyi değil. Bunlar bizim düşmanımız gibi bir düşünce oluşuyor. O yüzden Tayvan'da o dönemde buraya gelen kişilerin pek sevmezler Sara.
Hımm.
Onların çocukları falan da var. Onlar hep şey derler Çince. Vay şınırın derler. Başka eyaletin insanları. Çünkü onlar gelirlerken farklı farklı eyaletlerden adam toplayıp da geliyorlar. Hı. Düşün sen şimdi Tayvan'dasın. üç yüz yıldır yaşıyorsun. Ben geldim çöktüm. Sen ne diyeceksin bana?
Dışarıdan gelen.
Dışarıdan gelenler. Bunlar asker. İşte o asker tayfası şu anda Çin Cumhuriyeti'ni çok seven tayfa.
Hı hı.
Ve Çin Cumhuriyeti buraya geliyor ya, diyorlar ki ya sıkıntı yok. Biz diyorlar geri gideriz, komünistleri yeneriz. Sahra bin dokuz yüz kırk dokuz senesinde Çin'de Çin Halk Cumhuriyeti Mao önderliğinde kuruluyor ya.
Hı hı.
Bunlar hiçbir daha geri gidemiyorlar. Orada Çin Halk Cumhuriyeti kuruluyor ve burada Çin Cumhuriyeti yaşamaya devam ediyor. Oldu mu sana iki tane Çin?
Evet.
O arada Çin Halk Cumhuriyeti yine buraya gelmek isterken bu sefer araya Amerika giriyor. Diyor ki bir dakika.
Amerika geliyor diyor ki hayır savaş yok, sen yerine sen yerine geç diyor.
Yeter bu kadar.
Bu sefer Tayvan'a bir sürü, bir sürü silah desteği, maddi destek sağlıyor.
Amerika desteği oradan gelmiş oluyor.
Aynen.
Ama şu an mesela Tayvan Çin'e bağlı mı?
Değil.
Değil.
Değil arkadaşlar.
Çin'deki e, Çinliler Çin Halk Cumhuriyeti, Tayvan'daki Çinliler Çin Cumhuriyeti, milliyetçi kısmın Çin Cumhuriyeti.
Doğrudur. Çin Cumhuriyeti. Ama herkes değil dedim ya sana, sevmeyenler de var.
Sevmeyenler de var. Anladım.
Şimdi Çin Cumhuriyeti var ama artık Tayvan'da da Tayvanlı imajı, hani Tayvanlı kimliği ortaya çıkıyor.
Anladım.
Tamam, buraya geldiler ve bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki senesine kadar Tayvan'ı Çin olarak tanıyor bütün dünya. bin dokuz yüz yetmiş iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam veya yetmiş bir. Tayvan'ı Birleşmiş Milletler'den çıkarıyorlar. Diyorlar ki bundan sonra Çin'i Çin Halk Cumhuriyeti teslim, yani, e, temsil edecek diyorlar.
Çin Halk Cumhuriyeti'ni aldık.
E Tayvan kaldı mı yalnız başına? Hı hı. Bir de bin dokuz yüz elliden sonra Amerika yardımı falan filan derken Tayvan'da şeye sarıyor. Teknoloji, üretim, makine gibi şeylere sarıyor ve derken ekonomisini güçlendiriyor. Zaten o zaman Çin bitik, kültür devrimi falan yaşanmış. Yine böyle altmış yetmişli yıllarda, bin dokuz yüz altmışlı yıllar, yetmişli yıllar. Anlayacağınız Çin bitik, Tayvan o boşlukta baya baya bir gelişiyor. Zaten Tayvan'da şey derler. Asya kaplanlarından bir tanesi Tayvan'dır. Ekonomisini özellikle doksanlı yıllarda uçurmuştur. Çok böyle seksen doksanlı yıllarda uçurmuştur. Büyük paralar kazanmıştır. Zengin olmuştur ki zengin bir yer. Ama tabii o arada doksanlarda da şey oluyor. Artık yavaş yavaş Tayvan kimliği çıkıyor. Sıkı yönetim bin dokuz yüz seksen yedide kalkıyor.
Hı hı.
Anlayacağınız Tayvan'da bir kısım diyor ki biz Çin Cumhuriyeti'yiz eyvallah, ama bir kısım da şöyle diyor. Biz Tayvanlıyız.
Tayvan.
Çinli değiliz ve Çin Cumhuriyeti ismini pek sevmiyorlar. Onların istediği şu.
Tayvan Cumhuriyeti gibi.
Olsun. Ama Çin'de diyor ki sen benimsin, ben seni alamadım. O çünkü buraya geldikten sonra Çin Cumhuriyeti Çin ile Tayvan arasında, yani Çin Cumhuriyeti arasında savaş çıkıyor. Şeyde Jinmen Adası var. Sen oraya gitmedin. Jinmen Adası Çin'e çok yakındır arkadaşlar. Böyle üç dört kilometre bir yer. Orada birbirlerine top atıyorlar. Bir de Sara efsaneye göre şöyle var. Şimdi dört beş kilometre yakınlık var değil mi?
Hı hı.
Kurbağa adamlar var ya böyle yüzüyor. Frogman diyorlar İngilizce'de. Yüzüyor işte komando oraya geçiyor. Çat kulağını kesiyor birinin.
Hmm.
Geri götürüyor. Diyor ki ben diyor işte dün diyor Çin, Cum Çin Cumhuriyeti tarafına geçtim diyor.
Bir tane.
Birinin kulağını kestim diyor. E Çin Cumhuriyeti'ndeki adam yani Çin Jinmen'daki adam da diğer tarafa geçiyor. Tak onun kulağını kesiyor. Yani orası bir savaş bölgesi o zaman. Hatta bundan on beş yirmi sene öncesine kadar hala da orası savaş şey, şey olarak yani böyle bir askeri bölge olarak kullanılıyordu. Şey, söyle şunu dönem. Sahillerde mayınlar falan var. Daha sonra temizlendi falan ya. Ama güzel bir yer. Hani gittiğiniz zaman orada çok fazla böyle Çin Cumhuriyeti ile ilgili şey göreceksiniz. Sığınaklar, askerler, toplar, tüfekler. Hatta bir tane de şey var. Tank var Sahra, denizin orada duruyor. Hani şey çürümüş artık, öyle orada kuma takılı kalmış. Anlayacağınız dostlar, bir tarafta Çin Halk Cumhuriyeti diyor ki sen benimsin, e, hiçbir yere bırakmam. Tayvan'da diyor ki ben bağımsız bir ülkeyim. Çünkü burada demokrasi var, özgürlük var, biliyorsun insan hakları var.
Hı hı.
Hani Çin'de olmayan bu tarz şeyler Tayvan'da var. Şimdi Tayvan da arada kalmış. Ya Çin Cumhuriyeti Şu anda ismi ama Tayvan olmak istiyor. E Tayvan olursa Çin diyor ki vururum, füze atarım çünkü füzeler hep buraya doğru bakıyor. E zaten Çin de güçlendi. Onu söylemeye gerek yok. Ekonomisi falan iyice aldı başını yürüdü. Tayvan'da Amerika'dan sürekli silah almaya devam ediyor. Dünyada en çok silah alan üç beş tane ülkeden bir tanesi. Tayvan hep her hafta bir tane anlaşma. iki milyar dolarlık Patriot füzesi, üç milyar dolarlık uçak anlaşması, iki milyar dolarlık bilmem ne anlaşması. Anlayacağınız dostlar böyle bir sıkıntı var. Yani aslında tarih olarak, dil olarak aynı halk.
Hı hı.
Ama dedim ya sana siyasi ideoloji yüzünden ikiye bölünmüş durumdalar. Şimdi olayı her, herhalde herkes anlamıştır.
Çok net.
Çok net. Daha ne, daha nasıl anlatayım?
Evet, çok net ben anlattım.
Daha ne anlatayım?
Bir de şeyi soracağım. Ee, bunu da bence gelecek arkadaşlar da merak ediyor. Şimdi pasaportta sizde hala, ben şimdi görüyorum, ben zannediyordum ki e, abimlerin pasaportu yani normal Çin pasaportu hepsi.
Hah. Değil.
Ama Republic of China, yani yine Çin Cumhuriyeti isimli bir pasaport kullanıyorlar. Ama çok işin ilginci, e, Tayvan on üç ülkede tanınıyor ve on üç tanıyan on üç ülke de çok tanınmış ülkeler değil.
Çok ufak ülkeler canım.
Ha, ama ilginç bir şekilde dünyanın birçok yerinde de pasaportları çok güçlü. Her yerde geçiyor.
Evet.
Ya bizim biliyorsunuz Türk pasaportu çok zayıf konuyla ilgili.
Tabii şey Tayvan'a göre zayıf kalıyor.
Ha, Tayvan'a göre çok zayıf. Şimdi bakıyorum, onu da bir kıs- kısaca bir geçsene.
Şimdi sıkıntısı şu, ilginç.
Yeşil sizin pasaport. Çin, normal Çin pasaportu kırmızı mı?
Bizim pasaport yeşil. Ona göre ki kırmızı.
Kırmızı.
Zaten farklı pasaportlar. Ben bunların fotoğraflarını falan koyacağım. Herkes anlayacak zaten. Şöyle bir durum var. Türkiye Tayvan'ı ülke olarak tanımıyor. Tanıyan ülkeler de Tayvan'ı Çin Cumhuriyeti olarak tanıyorlar. Anladın mı? Yani bayrak falan da hep Çin Cumhuriyeti'nin bayrağı. O bin dokuz yüz on bir senesinde kurulan Çin Cumhuriyeti var ya, Çin Hanedanlığı sonrasında. Şimdi ben seni tanımıyorum ama seninle iş yapıyorum. Anladın mı? Hı. Sen bana geliyorsun, ben sana geliyorum. Al ver olayı devam ediyor. Hı. Sadece siyasi olarak seni ülke olarak tanımıyorum.
Hı hı.
Çünkü tanıdığım zaman Çin'le papaz olacağım. Olay parada bitiyor.
Anladım.
Yani ben Çin'le papaz olmayayım ama Tayvan'ın da parasını kazanayım.
Gizli yoldan anladım.
Ya böyle bir durum var. Tayvan pasaportunda şöyle bir özelliği var. İstediğiniz çoğu ülkeye gidebiliyorsunuz. Mesela ben şu anda Tayvan pasaportunu alıp Amerika'ya çat diye gidebilirim. Türk pasaportla gidemem. Vize almam gerek. Avrupa'nın çoğu ülkesine Tayvan pasaportla gidebilirim. Türk pasaportla gidemem.
Birçok yer vize istemiyor sizden.
Çoğu yer vize istemiyor.
Çok ilginç ya.
Çoğu yer vize istemiyor.
Küçücük bir ada dünyanın her yerine pasaportuyla gidebiliyor. Ama işte Çin Cumhuriyeti, o geçmişten kalan Çin Cumhuriyeti vasfıyla gidiyor.
Öyle gidiyor. Ama tabii sen bunu şimdi bir Tayvanlı çevir şuradan. Desen ki adama sen Çinli misin Tayvanlı mısın desen adam şöyle der. Ben der Tayvanlıyım.
Hı hı.
Tamam bazı kişiler ben Çinliyim der ama Çinliyim derken şey olur. Aa bu da çok sevdiğim bir araba geçiyor mesela. Vallahi hep görüyorum bu arabayı ya burada. Vallahi çok güzel bir araba. Mercedes e, şeye geçti. G, C altmış üç. Neyse.
Sadece sevgi boyutunda kalıyoruz.
<laughs> Sadece sevgi boyutunda seviyoruz. Sadece bakıyoruz böyle boynumuz tutuluyor. Ondan sonra dönüyoruz yine e, e, YouTube'umuza, <laughs> kendi dünyamıza.
<laughs> Kendi dünyamıza.
Motosiklete devam. Neyse. Ya ben neredeydim ya?
Şeydeydin işte, pasaport olayındaydı.
Ha pasaporttaydım arkadaşlar.
Anlayacağınız pasaportla her yere gidebiliyorsunuz. Ee, dur kafam karıştı ya. <laughs> Ben dağıldım.
Da dağılmana gerek yok.
Dağıldım dur. Dur neredeyim? Dur dağıldım dur.
Şöyle dedik. E, bir Tayvanlı'ya sorsan hani Çinli misin Tayvanlı mısın diye, o da şey söylerdi.
Ha ha hı, tamam. Evet.
Tayvanlıyım der genelde.
Tayvanlıyım der.
Kimse Çinliyim demez.
Irk olarak Çinliyim diyebilir. Ama ülke olarak kesinlikle ben Çinliyim. Yani Çin'denim diye demez yani.
Anladım. Ya kıta Çin'i çok sevmiyorlar onlar.
Çoğu kişi sevmez. Yani yarı yarı diyelim.
Anladım.
Ama seven adam da şöyle olmaz. Bir, biz birleşelim. Çok var, var öyle bazıları diyor. İşte Çin'le birleşelim. E sen Çin'le birleşeceksin. Sen zannediyor musun ki Çin'le birleştikten sonra böyle hava her şey gün, güneşlik olacak?
Güllük gülistanlık olacak. Bu sefer Çin'den de buraya gelecek. Burası daha da kozmopolit olacak.
He, ondan sonra
Bir de Çin daha fakir bir ülke. Çok fazla nüfus.
evet.
Ee, bir de işin ilginci arkadaşlar bakın. E, ben ilk iki bin on dört senesinde Tayvan'a geldiğimde abim beni gerçekten çok kültürel böyle gezilere falan götürdü. Özellikle şeye götürdü. Bu e, Çin müzesine götürdü. Ben inanın orada Tayvanlı ile e, kıta Çin'den gelen iki insanın farkını şöyle anladım. Tayvanlılar e, konuşma olarak e, daha kibarlar.
Daha kibarlar.
E, şeyden gelen, kıta Çin'den gelenler biraz daha böyle yüksek sesle falan böyle daha böyle giyimleri vesaireleri biraz daha şey e, yerele yakın. Ama şey Tayvanlar biraz daha modern.
Modern değil mi? Onu fark ediyorsun zaten.
Evet, biraz daha eğitimli. Ha, bu kimseyi yadırgadığımız falan anlamında bir durum değil. Sadece kültürel olarak farklılığı anlatmak için söylüyorum. Çinliler daha farklı, Tayvan'da yaşayan Çinliler daha farklı diyebilirim.
Aynı anne babadan doğmuşuz. Ben ne kadar hızlı konuşuyorum, <laughs> heyecanlı konuşuyorum. Sen vallahi çok güzel konuşuyorsun. Bu kanalı sana vereceğim.
Ama aynı anne babadan doğmuşuz ama adam müthiş yüksek bir brain, bir sürü dil konuşuyor. Biz de böyle ufak parçalar halinde.
Bak öyle deme. Öyle deme. Senin güzel kardeşim benim. Güzelliğin yeter. Bu arada kardeşimi de aldım da dedim ki beraber anlatalım. O da çünkü çok başka şeyleri hani merak ediyor, soruyor, soruyor, soruyor. Hem sorsun sizin yerinize hem anlatayım. Şimdi başka bir şey kalmadı herhalde. Olay çözüldü.
Ya tabii insan, şimdi ben buraya çok kez geliyorum ve hani kendi küçük kendi vatanım gibi saymaya başladım ufak ufak, çünkü yeğenlerim burada, yengem burada vesaire.
Rahat rahatız ya burada.
E, öğrenmek istiyorum yani gittiğimde geldiğimde burada şu neydir bu neydir, hani böyle bilmeden gezmeyi sevmiyorum. Ya da insanların birazcık daha evet kültürlerini öğrenmek istiyorum ve işin ilginci abim orada yaşıyor ve bana birileri çok fazla soru soruyor.
Önemli ama bir de gazetelerde görüyorsun.
Ben de cevaplamak istiyorum. Doğru cevaplamak istiyorum.
Aynen, çünkü açıyor şimdi adam Instagram'ı yazıyor. Ta, şey, Çin donanması yola çıktı. Böyle haberler var. Tayvan kuşatıldı. Şimdi sen kuşatıldı diye böyle bir cümle kullanırsan benim o zaman burada ayva yemem lazım. Yani öyle düşüyorum. Hemen bana mesaj atıyorlar. Abi iyi misin? Çin geliyor falan. Arkadaşlar zaten Tayvan'ın çok ordusu da güçlü. Ada burası. Çin ordusu buraya gelse tamam füze müze mutlaka burayı yener. Onda da bir sıkıntı yok ama Ya buraya gelip de Tayvan'ı alamazsa ne yapacak? Çünkü buraya asker çıkarması gerekiyor. E Tayvan'da dünya kadar ordusu var, askeri var. Ya olur da alamazsa? Hani ya alamazsa ne olacak? Bir de araya Japonya Tayvan'ı destekleyecek, Kore Tayvan'ı destekleyecek, Amerika Tayvan'ı destekleyecek. Bir de Ukrayna biraz bir şeye geldi ya Sara. Ne derler ona? Biraz satışa geldi Ukrayna Rusya karşısına.
Ya kaldı ki yani artık iki bin yirmi üç yılındayız. Yani insan daha değerlendi. Yani kolay bir şey değil ki o savaş.
Tabii canım.
Siyasi savaş bile çok zor ki, kaldı ki birbirini öldürmek korkunç bir şey.
Çok zor. Ukrayna, Ukrayna biraz daha çok şeye geldi tamam mı?
Olacak bir şey değil yani.
Biraz Batı'nın gazına falan geldi. Bir de keşke olmasa.
Keşke olmasaydı.
Hepimiz diyoruz yani savaş hiçbir zaman için olmasın.
Hiçbir şekilde savaş olmasın yani.
Olmasın. Ama şöyle bir durum var. Tayvan çip üretiyor. Tayvan'ın ekonomisi güçlü. Tayvan anladın mı? Yani Tayvan'ın Amerika ile bağı güçlü olduğu sürece zaten Amerika burayı harcatmayacak.
Amerika da kollayacak.
Olay zaten Amerika'nın elinde bitiyor. Eğer Amerika mesela Ukrayna deseydi ki buraya saldırmayın vururum falan filan deseydi, belki gerçek anlamda söyleseydi belki Rusya da bir şey yapmayacaktı. Ama Rusya'da daha böyle oligarklar moligarklar var ya, Rusya biraz daha böyle bodoslama giriyor. Ama Çin'de böyle bir şey var. Para kazanmayı sever Çinler Sara.
Hı hı.
Zenginliği severler. Oradaki insanlar da fakir, kardeşim söyledi ya, fakir de çok. Hükümet bir şekilde insanları doyurmak istiyor. Sen şimdi Çin hükümeti olarak buraya geldin. Ekonomik yaptırım yersen o kadar insana bakamazsın. Bakamazsan en çok korktuğu, Çin tarihinde bile olan en çok korkulan şey isyandı. Çin tarihinde yani Çinlilerin birbirini öldürülmesinin sayısı var ya, yabancıların Çinlileri öldürmesinden çok çok daha fazladır. O yüzden tabii canım Çin çok korkar isyandan.
Kendi içlerinde birbirlerini öldürmüş.
O yüzden Çin'deki hükümet neden çok korkuyor? Müslümanların bir araya gelmesinden çok korkar. Toplulukların bir araya gelmesinden çok korkar. O yüzden çok fazla şey sevmez Çin hükümeti. Hani siz burada bir topluluk oluşturun. Onu hiç sevmez. Tayvan'da mesela insanlar topluluk olabilirler. Bir sıkıntı yok.
Zaten insanları da komünizmi benimsemesi, yani çalışsın, düşünmesin, çalışsın, çalışsın, düşünmesin.
Ben ben diyor senin yerine diyor kararı veririm diyor.
Evet, çalışsın, düşünmesin.
Oradaki insanlar da alışmışlar. Tamam diyor hükümet diyor şey yapar diyor. Yani evet. Bizim yerimiz doğru karar verir diyor. Yanlış karar verse de şey yapamazsın. Hayır diyemezsin. Mesela Tayvan'da ev yapılacak diyelim. yüz tane hane var. Bir kişi desin ki ben buraya ev yapılmasını istemiyorum. Geri dönüş yani geri dönüşüm oluyor ya.
E demokrasi var yani.
Ha adam diyor ben istemiyorum diyor. O ev on sene yapılmıyor. Ama Çin'de doksan dokuz kişi o eve hayır desin, hükümet evet desin, o ev kesinlikle yapılır. Yani şansın yok.
Katı.
Çok katı ya, çok katı. Bak ben Çin'e gittim. Güzel ülke, e, tarihi bol. Hani zenginlik anlamında şey söylemiyorum. Yani kültürel zenginlik inanılmaz. beş bin yıllık bir tarihi var sonuçta.
Hı hı.
Ama şimdi aç YouTube'u, Tayvan eleştir. Bazen eleştiriyorsun.
Özür diletiyorlar değil mi?
Diletirler. Vallahi diletirler. Tayvanlar vardı. Oraya gitmişler. Adam eline almış şeyi. Mesela Çin Cumhuriyeti bayrağını.
Çin bayrağını.
Tayvan'da kullanılan bayrağı almış mesela. Daha önce fotoğrafını yakalıyorlar. Diyorlar ki senin on sene önce bir fotoğrafın var Tayvan bayrağıyla, yani Çin Cumhuriyeti bayrağıyla. Çık diyorlar televizyona, özür dile. Şimdi bir tarafta birkaç milyon dolarlık anlaşma, bir tarafta da özür. Adam diyor ki ya diyor anlaşmalarımdan olacağım mı? Bunlar yıldız. Onları anlatıyorum. Yani ünlüler orada televizyon programları falan yapıyorlar. E çıkıyor televizyona. Biz Çinliyiz, Çin ana, ana vatanımız, özür diliyoruz diye televizyona çıkarıyorlar insanları. Böyle kızlar çıktı televizyona. Yani ya işte o eskisindeki olaylar yüzünden. O yüzden Çin şey yapar. Yani yanlış bir cümle kurduğun anda bitirir. YouTube zaten yok. Böyle anlatamazsın. Bunları ben burada Tayvan'da anlatırım. Çin'de anlatamazsın. Çok fazla böyle ben bunu doğru anlatamazsın. Mesela Doğu Türkistan diyemezsin.
Diyemezsin. Doğu Türkistan dediğin anda gittin. Diyemezsin Doğu Türkistan Çin'de.
Hmm.
Mesela orada şey diyor Çin'de, Sincan bölgesi. Sincan özel bölgesi diyorlar. Şimdi biz Doğu Türkistan diyoruz. Türkler şimdi yaşıyor da, Uygurlar yaşıyor.
Hmm.
Orada diyemezsin. Yani orada da çok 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 katı kuralları var.
Karışık siyasi şeyleri de var.
Var. Yani orada Çin ne diyorsa onu yapacaksın.
Geçmişten.
Paramı kazanacaksın. Kazan paranı. Hiçbir şey demiyor. Paranı kazan. İstediğin kadar kazan. Ama bak diyor, benim diyor sözümden çıkmayacaksın. Eleştiri yok hükümete. Ne yaparsa yapsın eleştiri yapamazsın. Tayvan'da yaparsın. Sokağa çıkabilirsin. Protesto edebilirsin. Yani anlayacağınız dostlar aralarında böyle siyasi farklılıklar var ama ben savaşın çıkacağını düşünmüyorum. Umarım da öyle bir sıkıntı olmaz.
İnşallah.
Zaten savaş çıkarsa cepheden direkt ben bildireceğim. Videomla, GoPro'larım falan var. Orada hazırım yani. Allah korusun tahtaya da vuralım.
Allah korusun tabii ki.
Sara son bir şey var mı söyleyeceğim? So- sorun varsa sor. Bir daha çekmeyeceğim bu videoyu. Dilimde tüy bitti. Daha ne anlatayım? Perişan oldum. Ya bakın heyecanlı heyecanlı anlatıyorum ha.
Yok, hayır, benim e, soracağım bir şey yok ama e, arkadaşlar şey söyleyebilirim.
Var mı şey?
Tayvan çok güzel bir yer. Tayvan insanı çok tatlı, e, çok mütevazi. O kısmını çok seviyorum. E, İnşallah bir gün yolunuz düşer buralara gelirseniz de bilerek gelmiş olursunuz.
Aynen.
Bu da sizi, bizi mutlu kılar.
Aynen. Mutlu kılın.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ben de mutlu kılın diyorum. Mutlu olursunuz. Dostlarım, video buraya kadar. Vallahi ben terledim. Kardeşim gibi ben sakin konuşamıyorum. Ben böyle heyecanlanıyorum. Bir daha böyle bir video çekmeyeceğim. Allah kısmet ederse. Hatta soranlar varsa deyin ki şu videoyu izleyin deyin. <laughs> Tamam mı? Ben tamam bir şey değilim. Hani Celal Şengörler var ya, onlar hep anlatıyor T V'de. İki tane şey yiyor, ekler yiyor. Üç tane tarih anlatıyor. Bizde o da yok. <laughs> Yani öyle bir profesör değiliz. Ben burada yaşayan bir Türk olarak anlattım. Bu kadar dostlar. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olun. Bu videoyu yorum bombardımanı yapın. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz? Ve bu video bu video sizce yeteri kadar açıklayıcı oldu mu?
Aa, aynen, güzel olur. Bir de çok güzel yorumlarınız var. Ben bir de oturup tek tek okuyorum, hoşuma gidiyor.
Kardeşimi takip ediyor.
Çok sağ olun.
Vallahi billahi.
Tabii olumlu olumsuz bütün e, yorumlarınıza başımızın üstünde tacı.
Her şey okey. Aynen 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 istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Olur da bizim aklımıza gelmeyen bir şey varsa yorumlarda sorun. Biz de oradan ben size döneyim yani en azından bir cevap vereyim. Bu da benim size yapabileceğim bir ne olur? Yardım olur. En azından bir bilgi katkısı sağlayabilirim. Sevgiyle kalın.
Tayvan'dan kocaman sevgiler sizlere.
Tayvan'dan kocaman sevgilerle. Şimdi stüdyoya bağlanıyoruz. <laughs> Bay bay.
Bye bye.
Hadi hadi. Açalım.